Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek seferlik işlerden birine çıkacağız. Burada sesim donmuş gibi olabilir ama sesim donmadı, merak etmeyin. Köln'e gidelim. Bakalım Scania veriyor hem. Güzel. Çakıl taşıyalım. Zaten 55 dakika kalmış oyun içindeki dakikayla süresinin bitmesine. Vay be, güzel taşıt. Bayağı iyi. <laughs> Güzel bir fotoğraf yakalanmış. Biz de inşallah oyunumuzun içinde böyle güzel fotoğraflar yakalarız. Scania. Bakalım nereden çıkacağız. Bakalım çıkış yolumuz herhalde karşıdan arkadaşlar. Buralar hep karışık oluyor ya. Hı, iyi bari. Buradanmış direkt dümdüz. Buraları biliyorsunuzdur. İnşaat yerleri oluyor genelde. Bu oyunu oynayan arkadaşlarımız bilirler. Genelde hep inşaat yerleri oluyorlar ve durdu mu durdu. Evet, biz daha çok içine girmişiz arkadaşlar sanırım. Çıkışımız neredenmiş? Haritaya baktığımızda tekrar yukarıya çıkmamız gerektiğini görüyorum. Evet, çok güzel. Ters yöne inmişiz. Keşke haritaya baksaymışız ilk olarak. Bayır yukarı 14 ton. Güzel. İyi çekiyor. Maşallah var Scania. Scania araçlar da güzel arkadaşlar ya. Vallahi güzeller. Yalan yok yani. Evet. Çok güzel. Biz nereden çıkacağız? Evet. Çok güzel. Şu arka taraftan dolanacağız. Allah'tan kısa alanda çok güzel manevralar yapabiliyorlar. Tırların özelliğinden kaynaklı olarak. Yoksa işimiz zor yani. Bu kadar geniş araba. Kamyonlarda bu olmaz işte. Kamyonlarda bunu yakalayamayız. Kamyonlar zor dönüyor arkadaşlar direkt. Yani otobüs gibi düşün. Otobüsler, kamyonlar sıkıntılı dönemeçlerde. Tırlar ama kafayı döndürdükten sonra geri kalan dorsesini her türlü döndürürsünüz ya. Dorse zaten ana motora bağlı. Çekiciye diyelim. Ana motor demeyelim, çekiciye diyelim. Evet, sonunda çıkışımızı bulduk. Kapımız da açık. Çıktık yine yollara.
Ne yollar biter ne bizdeki muhabbet arkadaşlar. Scania ile yollara devam. MAN isterdik ama MAN'ı çok kolay vermiyorlar. Scania da iyi ama ya. Hani beğeniyorum. Geçen sefer de zaten ceza yedik. 90'la giderken nasıl ceza yiyorsak sağ şeritte. Sırf yanımızdan polis geçtiği için ceza yedik arkadaşlar. Dikkat edin bak. Geçen videomuzda yanımızdan polis geçmediği sürece ceza yemiyoruz. Siz de deneyin. Hiçbir polis geçmezse yanınızdan ceza yemezsiniz. O polis yanımızdan geçtiği için yedik zaten ikinci cezayı. Bakalım yolculuğumuza başladık. Son sürat devam ediyoruz. Nasılsınız bu arada arkadaşlar, iyi misiniz? Halinizi zaten sorayım bir. Görünüyor ki sol taraftan gelen kimse yok. Zaten büyük ihtimal bana kapalı bir yol orası. Hayret değilmiş. Şuradan azıcık soldan da arkamızı görelim. Dönemeçlerde lazım oluyorlar çünkü. Bence şu anda gayet iyi. Yolumuza çıktık, gidiyoruz. Bakalım. Biz nereye gidiyorduk ya burada? Yolumuz zaten düz. Köln'e gidiyoruz. Aranızda yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız varsa lütfen alta yorum olarak yazsınlar, merak ediyorum. İstediğiniz konular varsa, hani konuşmamızı istediğiniz, muhabbet etmemizi istediğiniz konularınız varsa söyleyin arkadaşlar, o konular hakkında muhabbet edelim. O konular hakkında konuşalım. Şu andaki gündemimiz korona. 2 günlük sokağa çıkma yasağımız bitti artık. Biteli zaten biraz oldu. Umarım sizler de bu sırada sokağa çıkıp ceza yemeyen arkadaş insanlardansınızdır. Çünkü eğer ülkemizde bir yasak geliyorsa o yasağa uyulması gerekiyor arkadaşlar. Bu arada yağmur başladı. Evet, Almanya'da gene bir yağmurlu gün. Tam sollayacaktım, Allah'tan sollamamışım vallahi. Yoksa büyük kaza geliyordu. Kazadan kaçamıyordum. Bak kafaya gümüt. Kazalar çok kötü arkadaşlar. Oyunda hadi hani insanın canına bir şey olmuyor. Hani çok şey takmıyor da açık hayatta gerçekten sıkıntılı olaylar. Evet, yolumuza çıkınımız. İnşallah bu dönemeçte bir araba gelmez. Aralara maralara girip böyle eksantrik olaylar yapmaya çalışmayız. Polis geçmediği sürece ceza yemeyiz herhalde. Hız sınırı 60 gözüküyor ama polisin de bu saatte burada olacağını pek düşünmüyorum. Saat 5'i 40 geçiyor oyunda.
Bu arada hiç benzinliğe girmiyorum oyunlarda çünkü tek seferlik işlerde benzinliğe girmemize gerek yok. Çünkü benzini yetecek kadar veriyorlar bize. Bekle arkadaşım. Ben ana yoldan geliyorum. Sen ara yoldan dönmeye çalışıyorsun. Arkasından kuyruk varmış. Helal olsun abi, bekledi adam. Bazı oyunda oluyor ya. Gerçekte zaten hiçbiri beklemiyor da. Oyunda da bazen böyle çıkıyorlar pat diye çat diye çarpıp duruyorlar. Onlar çok sıkıntılı gerçekten. <laughs> Bakalım yolumuza baktığımızda Köln, Düsseldorf, Duisburg, Dortmund'da sağ aşağıdan gidince zaten Dortmund'dan çıktık. Güzel, yolumuz akıcı, boş. Ayrıca şaşırtıcı bir derecede boşluk. Neden acaba? Bir de bu online oyunda en çok hangi şehir dolu oluyor arkadaşlar? Bileniniz varsa, daha önce ben oynadığımda genelde Hamburg çok dolu oluyordu. Herkes Hamburg'a gidiyordu. <coughs> Tabii ki hani ben de bir arada arkadaşlarımla online giriyordum. Gayet hani eğleniyorduk, gülüyorduk. Left 4 Dead 2 giriyorduk. O çok eğlenceli oluyordu. Bir gün saat gece 10'da oturup gece 3'te 4-5 saat aralıksız oynadık ya. Ya tabii ki hani bu yaz tatili zamanıydı. Hani okul zamanı değildi ve hani artık üniversiteye gitmiştik hepimiz. Yani daha öncesinde böyle şeyler yapmayın kesinlikle. Gece 3'lere kadar oturmak kötü bir şey arkadaşlar. Gününüz şaşar. Büyümeniz olumsuz etkilenir. Bu yüzden böyle şeyler yapmıyoruz. En geç saat 12-1 gibi uyuyoruz. Sabah da 8-9 gibi, hadi 10 olsun, biraz tatildeyiz şu anda. Saat 10 gibi kalkıyoruz arkadaşlar. Çünkü öbür türlüsü sıkıntılı. Gece saat 2 ile 4 arasında vücudumuz bir hormon salgılıyor arkadaşlar. Ve bunu sadece uf çok kötü çarptık. Duramadık. Şimdi o araç devam ediyor mu? Ediyor. Ay. Vallahi kötü kaza oldu ya. Ya Allah'tan sarıda geçtik. Bir de kırmızıda geçme cezası yiyecektik yoksa. Yerler kaygan olduğu için duramadık ya. Bakalım malda hasar var mı? Yok. Tamam. Malda hasar olmadığı sürece para kesintisi <laughs> yapmıyorlar. Zaten zor bela 30.000 euro topladık şurada.
Şimdi bundan da bir 1500 falan alırız. Bankadan kredi çekmek istemiyorum arkadaşlar. 100.000 lira veriyorlar. Bankadan kredi diye. 100.000 euro. Onun bir daha geri ödemesiydi, o suydu, bu suydu derken çok uğraşıyoruz. Eğer alırsam iki tır birden almayı düşünüyorum. Biraz para toplayıp bir tırı ben kendim idame ettirip diğerine direkt şoföre bağlamayı. Şoför çünkü çok güzel gelir getiriyor. Ben filo öyle kuruluyor tabii. Yani şimdi önce alıyorsunuz. Bir tırla başlayınca zor oluyor. Bir tırla başlayınca çok uğraşmak gerekiyor. Direkt iki tırla başlarsanız birini şoföre bağlıyorsunuz. Ondan sonra o sürekli para kazandığı için kârdan o şoföre bağladığınız tırın getirisiyle bir tane daha kredi çekip bir tır daha alabiliyorsunuz. Böyle böyle parayı katlayıp filonuzu çok rahat bir şekilde kurabiliyorsunuz. Ya bunlar tabii ki güzel şeyler. Hani bunları bilmek gerekiyor. Bu arada Steam'de topluluk pazarını kullanamıyorum. Oyun satın aldım. Daha yeni aldım hatta. Bir tane futbol oyunu satın aldım. Ama Steam pazarını hala kullanamıyorum. Bu konu Steam pazarınızı kullanamazsınız diyor. Bu konu hakkında bilgisi olan arkadaşlarımız varsa lütfen yorumlara yazarlarsa çok memnun olurum. Çok da mutlu olurum. Steam pazarını kullanamıyorum hiçbir şekilde. Ne satım yapabiliyorum ne alım yapabiliyorum oyun içinde. Daha ne zaman bir iki gün önce bir oyun aldım. Sırf bunu açmak için. Hesabımda bir para kalmış. Bir 4,5-5 lira gibi bir şey. Hani onun içinde harcayabildim oyun alırken. Para da yükletmiyor. Hiçbir şey yok. Onun için orada ne yapmam gerektiğini yazarsanız çok memnun olurum. Çok da mutlu olurum arkadaşlar. Evet, biz geldik yerimize. Sen de geç arkadaşım. Sen de geç hadi beyazda. Sen de nesin? Mini Cooper mısın sen nesin ya? Evet, illa tam gireceğiz. Şöyle geri geri girelim. Direkt karşıyadır büyük ihtimalle. Bu geri geri park istiyor arkadaşlar. Şu an uğraşmayalım boşuna bence. Çünkü geri geri parkta bir daha hasar falan alıyoruz. Zaten burada zor TP topluyoruz. Tecrübe puanını zor topluyoruz.
Aslında çok da zor değilmiş ya. Bu seferki direkt karşıya buldu. Hemen geri geri yapıp hemen şurasını şöyle. Evet, çıkış noktası zaten burası. Direkt oturdu arkadaşlar. Çok güzel. Bir yükümüzü daha boşalttık. Çakılları 14 tonu Köln şehrine getirmiş bulunmaktayız ve 5. seviye olduk. Dediğim gibi uzun yol artık çok fazla vermeyeceğim. ADR'de gazlara başlamayı düşünüyorum. <coughs> Bu sefer gazlara başlamayı düşünüyorum çünkü iyi para veriyorlar. Bunu da uyguladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Güzellikle kalın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.